Merhaba arkadaşlar, şimdi size hepimizin büyük bir sorunu olan Joygame'de şifremizin M S N'imize gelmemesini çok detaylı bir şekilde göstereceğim. Yazdıklarımı iyice izleyin ve bir bir yapın. Şimdi Hotmail'i açıyoruz. Yaptıklarıma iyice bakın. Şimdi arkadaşlar, burada bir seçenekler kısmı var. Tıklıyoruz. Burada okuma bölgesi kapalı, sağda, altta ve diğer posta ayarları var. Burada diğer posta ayarlarını tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi gereksiz e-posta, bir güvenli ve denen gönderenler var. Bakın şurada küçük yazıyla güvenli ve engellenenler. Onu tıklıyoruz. Buradan güvenli gönderenleri tıklıyoruz. Burada Buraya noreply at joygame nokta org yazıyoruz. Şurada da gördüğümüz gibi üçüncü en alttaki. Şunları da yazabilirsiniz ekstradan. Ben denedim. Bu üçünü yazdım oldu. w w w nokta joygame nokta com, w w w nokta joygame nokta t r ve noreply at joygame nokta org. Bu olmazsa olmaz. Son okuduğum olmazsa olmaz. Buraya yazıp listeye ekle diyoruz. Ondan sonra buradan Joygame'e giriyoruz hemen. Kullanıcı adının kısmına adımızı yazıyoruz. Giriş diyoruz. Şifremi unuttum diyoruz. Ondan sonra M S N'imizi buraya giriyoruz. Sonra kodu giriyoruz. Gönder diyoruz ve burada eğer M S N'iniz doğruysa gönderilecektir diyor. Normalde göndermiyordu. Bunu yazdıktan sonra gönderiyor. Hem de hemen. Şimdi yenile diyoruz. beş dakikada on dakikada da gelebilir. Yenile diyoruz sayfayı. Şuradan Outlook tıklıyoruz. Ve bakın geldi. on sekizi sekiz geçiyor saat. Yani altıyı sekiz geçiyor. Gördüğünüz gibi teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize. Umarım yaparsınız.